Günün haberlerinden herkese merhaba. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca son bir haftadır ülke çapında alınan tedbirler ve sıkı denetim sayesinde vaka artış hızının kontrol altına alındığını bildirdi. Bakan Koca ancak bu bizi asla ve asla rehavete sürüklememelidir ifadelerini kullandı. Kobani bahanesiyle düzenlenen eylemlere ilişkin soruşturma kapsamında yedi ilde şu ana kadar aralarında H D P eski milletvekilleri, belediye başkanları ve eski parti yöneticilerinin de bulunduğu on dokuz kişi gözaltına alındı. Bursa'da karantinaya uymayan ikisi kadın, yedi kişi polis ve ambulans nezaretinde yurda konuldu. Karantinaya uymayan ve çeşitli gerekçelerle temasları hakkında yalan beyanda bulunanlara da iki yıla kadar hapis cezası uygulaması başladı. Avrupa'nın en güzel otuz kasabasının yer aldığı liste belli oldu. Araştırmaya göre Bursa'ya bağlı Gölyazı onuncu sırada yer alarak en güzel kasabalar arasına girdi. İstanbul'da Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Sabiha Gökçen Havalimanı'nda üç kişinin ölümü, yüz seksen kişinin de yaralandığı uçak kazasına ilişkin yürüttüğü soruşturma dosyasını bilirkişi heyetine yolladı. Avukatların itirazı üzerine şüpheli kaptan pilot Mahmut Arslan'ın ev hapsi kaldırıldı. Günün haberlerini aktardık. Haber ayrıntılarına on altı haber nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.